Hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
Özellikle vergi borçlarını insanlar ödemekte zorlanıyorlar. Kredi kartı borçluları artmış durumda. Neler söylemek istersiniz?
Valla ülke batmış. İnsanlar batmış çok mu? Bitti yani her şey.
Niye ülke battı diyorsunuz hanımefendi?
Gidişatı görüyorsunuz. Her şeye zam. Asgari ücretli bitti. Kesinlikle bitti asgari ücretli. Bilmiyorum yani gidişat çok kötü.
Emekliler?
<laughs> Emekliler zaten vahim.
Kim bitirdi bu emeklilerle asgari ücretlileri?
Bilemem.
Nasıl bilemiyorsunuz hanımefendi? Siz bu ülkede yaşıyorsunuz. Ülkeyi kim idare ediyor?
İdare eden kimse o bitirmiştir, öyle değil mi?
Siz geçinebiliyor musunuz?
Yani işte asgari ücretle ne kadar geçinebilirsem o kadar geçinebiliyorum işte.
Sizin de kredi kartı borcunuz var mı?
Tabii ki de var.
Çok mu?
Yani işte.
Ne kadar?
Yani 40 bin lira kadar var.
Niye borç yaptınız?
Yani işte yetiremeyince mecburen borç yapıyorum.
Bankalara borçlandınız.
Aynen.
Ödeyebiliyor musunuz peki borçlarınızı?
Yani işte kısmi, asgari derken idare ediyoruz. Oradan buradan. Ondan ona devrederek ödemeye çalışıyoruz.
Ekonominin düzeleceğinden ümidiniz var mı?
Maalesef.
Niye?
Düzelmez.
Niye düzelmez?
Gidişat çok kötü.
Peki gidişatı kim düzeltir hanımefendi?
Gidişatı bilemiyorum. Şu an kimse düzeltemez gibi geliyor bana.
Onu bile hatırlayamıyorsunuz yani.
Ya o gidişatın düzelmesi çok zor, çok zaman alacak bir şey.
Yani borç çok diyorsunuz, bataklık çok diyorsunuz öyle mi?
Çünkü berbat bir durumda. Aynen, aynen.
Çok derin bir bataklıktayız.
Evet.
Musun?
İyi abi ya, çünkü 3 kişi evde çalıştığımız için anca geçinebiliriz.
3 kişi çalıştığın için iyi.
Aynen.
Tek kişi çalışsaydın?
Hayatta çalışıyor, geçinmez yani hayatta. Diğer türlü abi 2000, 22 bin lirayla kim geçinebilir? 15 kira zaten.
Evet.
Yemekle abi hesaplasan zaten ayrı bir şey. Bayağı pahalı yani.
Ya 3 kişi derken
Ben abim bir de şey babam. Aynen.
baban çalışıyor.
Şu an abim askerde, şu an ben babam çalışıyoruz.
Anladım.
Aynen.
Sen Suriyelisin galiba.
Ha söyleyeyim evet abi.
Ülkene dönmeyi düşünüyor musun?
Sadece ziyarete gitmeyi düşünüyorum abi.
Niye dönmek istemiyorsun? Savaş bitti.
Yo ondan değil, orada büyümediğim için burada daha rahatım o yüzden. Burada büyüdüğüm için daha rahat geliyor burası. Orada çünkü anlatıyorlar adam akıllı yaşam yok. Hani orada param varsa her yerde yaşayabilirsin ama paran yoksa yaşayamazsın orada yani. Öyle söyleyeyim.
Yani iş yok diyorsun öyle mi kardeşim?
Ya iş var, işte iş yok değil.
Suriye'de.
Suriye'de bir sürü iş var ama para veren adam akıllı yok. Yani şöyle burada ne kadar alıyorsun diyelim 22 bin liraya sana 5 bin lira veriyorlar gibi bir şey düşün. Ama ev kirası 10 bin lira. Yani kolay değil yani orada şey yapmak.
Sizin için şey diyorlar kardeşim, bir sürü Suriyelilerle ilgili iddialar atıyorlar ortaya.
Ne diyorlar? Ha. Ha.
İşte maaş alıyor Suriyeliler, çalışmıyorlar, bedava.
Var abi, doğrudur. Var, alanlar var, alanlar var, alanlar var.
Nasıl, kimden alıyorlar bu maaşları?
Bunu nasıl alıyorlar? Hilal kartı diye denen bir şey var abi.
Evet.
O da zaten 200 lira kişi başına veriyorlar abi. 200 lira mı 300 lira mı diye hatırlıyorum.
Evet.
Çünkü Bir de şöyle 3 tane çocuğun olması lazım ve anne baba ile beraber 5 kişi olacak.
O para değil ki ya. Evet.
Anca o parayı veriyorlar. Kişi başına 200 lira veriyorlar. Aylık yani öyle biliyorum ben.
Ya kişi başına günlük mü veriyorlar 200 lira?
Yok yok, günlük nerede 200 lira?
Peki yani 5 kişilik bir aile sen maaş ne kadar veriyorlar?
Keşke.
Böyle bir şey var mı?
800 lira civarı veriyorlar işte o kadar.
Çok
Yani bizim vatandaşlığı almadan önce tek yani iyi olan şey neydi adını eczanelerde ilaç veriyorlar. Onlar bir tek çok yardımcı oluyorlar. Mesela ilaç 200 lira diyelim. Ona çok az para şeyde veriyorsun yani. Çok az miktarda para veriyorsun yani.
hani şu soruyu da sorayım ben sana.
Tabii abi.
Yakınlarından veya dostlarından, akrabalarından ülkeye, Suriye'ye dönen var mı?
Yarısı gitti zaten. Hiçbir şey yok kalmadı. Hepsi gitti.
Kaç kişi giden var mesela Bursa'dan bildiğin?
Çok.
Kaç aile var?
Benim sadece bir tek bildiğim 20-30 tane aile gitmiştir yani. Onlar bir de şöyle.
Bildiğin yani öyle mi?
Aslında Türkiye'nin geleceğini pek açık göremiyorum. Ekonomi birazcık kötü durumda şu an. Öğrenci harçlıkları günde hani 100 liraya kadar iniyor çıkıyor. Fakat kantin fiyatları çok yüksek olduğu için öğrenci hani tost 70 lira, ayran 20 lira, 90 lira gitti, 10 lira, 10 lira kaldı.
Ne alabiliyorsun 100 liraya kantinden? 10 lira kaldı. Sana annen baban 100 lira mı veriyor günde?
Evet. Hani 10 liraya da bu devirde hani sakızdan başka bir şey gelmiyor. Bunu hani herkes bence biliyor ve susuyorlar. Ya artık gözümüzü açmamız gerekiyor. Çünkü hani böyle devam ederse daha da batacağız.
Evet. Eğitimden memnun musun?
Eğitimden pek memnun değilim.
Niçin?
Artık hani öğrencileri sıktıkları kadar üstlerine geldiklerini de düşünüyorum. Eğitim bu değil.
Evet.
Önceden
Niye sıkıyorlar öğrencileri?
hani daha fazla okulda durduğumuz zaman daha fazla bilgi öğrendiğimizi düşünüyorlar.
Hmm.
Fakat böyle değil. Hani daha fazla okulda durduğumuz zaman daha fazla öğrenmiyoruz. Aksine daha çok daralıyoruz ve sıkılıyoruz. Bu can sıkıcı bir haline geliyor.
Anladım.
Bu hani daha eğlenceli bir şekilde getirilebilir. Mesela ben meslek lisesinde okuyorum ve dersimiz 9 saat. 9 saat sabah ders 9'da başlıyor, akşam 4.45'te bitiyor. Ve hani sadece benim bütün hani günüm gidiyor. Ben aktivite yapamıyorum. Atıyorum bir sporla ilgilenmek istesem asla yetmiyor. Asla vakit hani sosyal hayatıma hiçbir vakit geçiremiyorum hani. Sosyal hayatım bitiyor okul için.
Peki ümidin var mı gelecekten?
Var. Yani Atatürk çocukları tabii ki geleceğine sahip çıkacağını düşünüyorum.
Anladım.
Ne olursa olsun ülkemizi koruyacağız. Asla kötü durumlara karşı boynumuzu eğmeyeceğiz.
Bak abi ben şu kredi kartını çıkarana Allah 100 bin kere razı olsun diyorum bir kere. Şu kredi kartını çıkarana. Ben bir gariban çocuktum, evlendim, barklandım. Ona gidiyorum para, buna gidiyorum para. O diyor yok, o diyor işte 5 lira der de 3 lira versem olmaz mı?
Ama insanlar ödeyemiyorlarmış borçları.
Abi şu kredi kartı, abi çok asılıyordur. Çok asılırsa ödeyemez.
Evet.
Benim ihtiyacım bugün ne kadar? 500 lira. Ben 500 lira çekiyorum. Ay sonunda ödüyorum abi. Çok güzel bir şey.
Peki emekliler, asgari ücretler aldıkları maaşlarla geçinemez hale geldiler.
Abi maaş düşük.
Maaş çok düşük.
Niye düşük?
Asgari ücret bugün emekli maaşı en az 35-40 bin lira olması lazım.
Emeklinin maaşını neden iktidar yükseltemiyor?
Yükseltir istese abi. Emekli maaşını istese bir gecede yükseltir AK Parti.
Neden yapmıyorlar peki?
600 milletvekili var. 600 milletvekili 250 milyar aylık alıyor. 270 milyar ona 200 verecek. Tamam mı? Emekliye al diyecek sana 40 lira ondan alacak abi.
Aynen. Benim anladığım yani senin şeyinden, şivenden şunu anlıyorum.
He.
Sende çiftçilik de var galiba.
Çiftçilik de var abi.
Şöyle bir şey sorayım.
Ama zarar, hep zarar çiftçilik.
Neden çiftçi zarar ediyor?
Abi gübrenin kilosu 50 lira, kirazın kilosu 40 lira.
Çiftçi neden zarar ediyor?
Çiftçi bundan mazot pahalı.
Niye zarar ettiriyor iktidar çiftçiyi?
Abi istese iktidar onu da ettirmez. Yani iktidar da bitiyor iş abi. İktidar der ki gübre benden bu sene beleş der. Mazot 30 lira der. İstese ettirmez.
Erdoğan yönetemiyor mu ülkeyi?
Erdoğan değil bak, Erdoğan'a yüklenmeyeceksin hemen.
Neden?
Tarım Bakanı'na yükleneceğim bunu abi.
Erdoğan Tarım Bakanı talimat vermiyor mu?
Abi Tarım Bakanı diyecek ki Erdoğan'a.
He.
Diyecek ki ağam, paşam veya yani başkanım. Bu diyecek böyle olmaz. Bu diyecek mazotu çiftçiye 30'a verelim. Gübreyi diyecek 20 lira yapalım. Adam diyecek yapsın kirazını, vişnesini, eriğini diyecek.
Evet.
Yani böyle abi.
Erdoğan kabahatli değil mi yani?
Şimdi Erdoğan bilmez. Keresin Uludağ'da kiraz yetişip de 50 liraya adamın gübre aldığını bilmez abi.
Evet.
Abi bilmez ki Erdoğan onu.
Evet.
Onu Tarım Bakanı'na soracak abi. Tarım Bakanı bu adamı uyaracak. Erdoğan'ı abi uyarmıyor demek ki.
Enerji Bakanı'nı da uyarmıyor demek ki Erdoğan.
Erdoğan onu, Erdoğan bunu, Erdoğan şunu. Abi Erdoğan hakkı birine yanaşacak. Amerika'ya git Erdoğan, Suriye'ye git Erdoğan, İsrail'e git Erdoğan, Filistin'e git, Rusya'ya git. Abi adam hakkına yetişecek ya.
Ama biz ekonomide yaşanan sıkıntıları biz biliyoruz demiştir Cumhurbaşkanı.
Abi yakın sıkıntılar ne biliyor musun? Sıkıntıların en büyüğü bakanları çalıştırmıyor abi.
Ne?
Bakanları koltukta oturtturmayacak abi. Hepsini saldıracak sağa sola. Bende şu var diyecek, bende bu var diyecek, ben gemi yapıyorum diyecek. Ben araba yapıyorum artık diyecek. Satacak abi.
Emekliler geçinemediğini haykırıyorlar.
Abi emekli geçiniyor, emekli geçiniyor, emekli şöyle geçiniyor.
Duymuyor mu Erdoğan onların seslerini?
Yarım ekmek tavukla geçiniyor emekli. Niye geçinmeyecek? Ama istese ne dedim? Emeklinin maaşını 50 bin lira yapar, bir gecede yapar. 600 milletvekili diyecek, gelin oğlum buraya. Sizin maaşınız 250 mi? 200 lira. Emekli edecek senin maaşın 40 lira. Senin maaşın diyecek. Ya bırak mülteciyi oğlum ya. 40 lira diyecek bak. Emekli diyecek ki en düşük maaş 40 lira.
Anladım.
Milletvekili diyecek ki sen diyecek 270 lira alıyorsun. Ayda bir geliyorsun.
Sen Erdoğan'a toz kondurmuyorsun ya.
Abi adam yetişemez abi. Abi yetişemez. Erdoğan hiçbirine yetişemez.
Kredi kartı borçlularının sayısında inanılmaz bir artış var. SGK primi vergi borçlarını ödeyemez hale gelmişler insanlar. Neler söylemek istersiniz?
Kendimi tanıtayım. İsmim Mehmet. Öncelikle şunu söylemek isterim. Tabii ki her işin bir uzmanı vardır, bir bilir kişisi vardır. Bunların söyleyecekleri şeyler sokaktan geçen alakasız vatandaşın, yani direkt alakasız vatandaşın bilgisinden daha evladır diye düşünüyorum bu yetkili kimselerin. Ben sade bir vatandaş olarak şunu söylemek isterim. Yüksek enflasyon bir gerçeği var. Efendime söyleyeyim. Tabii ki alım gücünün ve gelirlerin düşmesi gibi bariz bir gerçeklik var.
Maalesef.
İnsanlar tabii ki fakirlik denilen olgunun artması gibi bir durum söz konusu. Tabii ki bu hepimizin üzerinde, düşük gelir seviyesine sahip insanların üzerinde çok büyük bir ağır yüktür diye düşünüyorum.
Maalesef.
Bu gerçeği de görüyoruz. İkinci, inşallah evladır diyoruz. Daha iyi, Allahu Teala daha bir hayırlı hale tebdil eyler diye düşünüyorum. Vergi borçlarının yapılandırılması gibi hadise de yine bununla ilk konu ile biraz ilişiklidir diye düşünüyorum. Devletimiz var, yetkililerimiz var. İnşallah hayırlısı olur diyoruz. Tabii ki şikayet edilecek bir şeydir. İnsanın bir yeri ağrır, hastalık ağrı ve acı verici bir süreçtir. İnsanlar bundan tabii ki şikayet eder. Her şey dört dörtlük muhakkak değil. Çok da kötü mü? Çok da kötü değil ama tabii ki sıkıntılar var.
Yani özellikle emekli ve asgari ücretler geçinemiyorlar.
Ama biz diyoruz ki alım gücü kesinlikle hepimizin, kesinlikle haklısınız beyefendi.
Hayat pahalılığı var. Ciddi bir hayat pahalılığı var. Bunu peki mevcut iktidar göremiyor mu?
Yani şimdi iktidarın elindeki seçeneklere bakmak lazım diye düşünüyorum. Hani herkes işverenler ve işçi açısından şöyle bir gerçek vardır. İşçi sınıfı der ki işverenin elinde her gün çuvalla altın kazanıyor ama gramla dağıtıyor işçilerine. Ne kadar gerçek ne kadar doğrudur ama şöyle de bir gerçek var. Hani kimse dört dörtlük A kalitede kazanç elde etmiyor ki böyle bir şey işçisine bunu yansıtsın.
Şimdi işçi şunu,
Muhakkak ki devlet de bu gerçeği görüyordur. Az önce söylediğiniz, bahsettiğiniz iktidar bu gerçeği görmüyor mu gibi bir şey var.
evet.
Hani iktidarın da bence elinde çok ciddi bir bu çözüm üretebilecek, çözüm olabilecek şeyler olduğuna inanmıyorum. Olsa vatandaşına bunu direkt yansıtır diye düşünüyorum.
Peki beyefendi sözünüzü kestim ama malum bu kur korumalı faizden dolayı Merkez Bankası çok ciddi bir zarara uğratıldı.
Bu, evet, estağfurullah. Estağfurullah.
Peki ortada bir rezerv, yani vatandaştan toplanan vergiler adeta faize gitti. Hükümet burada suçlu değil mi? Yanlış bir planlama yapmış olmuyor mu?
Bazı şeyleri sizin söylediğiniz bir rezerv gibi konuları ben teşhis etmedim, tanılamadım.
Yani kur korumalı faizden Merkez Bankası zarar etmiş durumda.
Bilmediğim... Ya şimdi dediğim gibi yani yetkiler daha iyi bilir düşünüyoruz. Tabii ki sıkıntıları biz halk olarak.
Çiftçi ektiğinden para kazanamıyor girdi maliyetlerinden dolayı.
Çiftçi nicedir?
Malum biliyorsunuz 2 gün önce akaryakıta özellikle motorine 3 lira zam geldi.
Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim. Aynen. Evet.
Yani Türkiye'de doğalgaz ve
Maalesef bunlar üzücü şeylerdir. Hükümet bu gerçekleri gördüğüne inanıyorum.
petrol bulunmasına rağmen hala biz yani çok yüksek fiyata akaryakıt ve doğalgaz kullanıyoruz.
Anladım. Beyefendi, Haklısınız. Vatandaş da haklı, devlet de haklı. Ama özellikle yine şunu ben söylemek isterim. Ortada olan bazı hakikatler var, sıkıntılar var. İnanın aklı selime sahip olan insanlar oy verdiğimiz, desteklediğimiz sivil toplum kuruluşlarının ön plana itti, vatandaşa gösterdiği, seçtiğimiz kimseler inanın bu gerçekleri belki doğrudan direkt alakası bizim gibi vatandaşlardan daha iyi gördüklerine inanıyorum. Daha hayırlı olacağına inanıyorum.
Peki şöyle söyleyeyim, gördüklerini diyorsunuz. 2023'te her şey güzel olacaktı. 2023'ün ardından Türkiye ekonomik anlamda da refaha kavuşacak dendi. Aradan geçen 2 yıl var maalesef.
Evdeki hesap derler çarşıya uymazmış.